beş Aralık Türk Kadınının seçme ve seçilme hakkı hepimize kutlu olsun. Ee, seçme ve seçilme hakkımız var. Ancak sevgili arkadaşlar, seçme hakkını kullanıyoruz, oy kullanıyoruz hepimiz. Seçilme hakkını çok kullanamıyoruz. Seçilme hakkını da kullanabileceğimiz, e, Türk kadınının siyasette ve karar mekanizmalarda yer alabileceği günlere doğru mücadeleyi yükseltmek ve seçilme hakkını da kullanabileceğimiz günleri yaratmak zorundayız. Ee, önünde engeller var mı? Var. Ekonomik sıkıntılar var seçilme hakkını kullanmak için. Siyasi partilerin e, genel başkanları ve yönetim mekanizmalarının e, takdirini sağlamak lazım bunun için. Bütün bunların karşısında Türk kadınının seçilmesi için kendisini geliştirmesi ve güçlendirmesi gerekiyor. E, gelin el ele verelim, seçme hakkı kadar seçilme hakkımızı da değerlendirecek çalışmalar yapalım. E, beş Aralık bin dokuz yüz otuz dörtte elde ettiğimiz seçme ve seçilme hakkını hep birlikte kullanarak Türkiye'nin gelişmesine, demokratikleşmesine, özgürleşmesine hizmet edelim. Biliyorsunuz ki kadının özgür olmadığı, kendini ifade edemediği hiçbir toplum demokratik, özgür ve başarılı olamaz.
Ben Ayşe Nilgün Metingü, kırk iki yıllık eğitimci, demokratik kitle örgütlerinde görev üstlenmiş ve emeklilik sonrası yedi yıl içinde de bilfiil siyasi çalışmalar yürütmüş, Mustafa Kemal Atatürk ve Cumhuriyet devrimlerinin bana kazandırdığı haklar ile borçlu olduğum vatanıma hizmeti ölünceye kadar sorumluluk kabul eden bir Türk kadınıyım. Türkiye'deki onlarca kadın derneğinin kadının kurtuluşu mücadelesinden çok siyasi partilerin arka bahçeleri konumunda olup ciddi krizler yaşadığı bu dönemde sırtını hiçbir kuruma ve fonla yaslamayan Türk Kadın Hareketi'nin ilkeleri doğrultusunda gerçek mücadelenin hangi program ve bakış açısıyla nasıl yürütülmesi gerektiği konusundaki kararlılığı, ciddi deneyim ve yetkinliğe sahip sorgulama ve özgür iradeye saygılı kadrosuyla buluşmak, vatanımın aydınlığa kavuşmasına büyük güç katacağına inanmamı sağladı. Bu nedenledir ki Türk Kadın Hareketi'nde düşünceye değer veren, saygılı, problem çözmede yetkin, zaaflarından değil, yetenek ve becerilerinden yararlanmayı bilen, yardımın ötesinde Düşünen kadınlar topluluğu olduğu, karşılıklı güven ve dayanışmanın değerli bulunduğu, ben kadınım, dünyayı değiştiririmden yola çıkarak engellere karşı tüm gücüyle direnecek kadınların yer aldığı, kadının üretimin merkezinde olduğu bilincinde, kapitalist iş bölümünün yarattığı kadın rolü algısı yerine kadının sorunlarını doğru tanımlayıp analiz ederek kaynağa odaklanmayı bilen, kadın ve erkeği eşit şekilde kazanmayı ve liderinin arkasında değil yanında yürümeyi bilen bir kadın hareketinde yer almak için buradayım. Bugünden başlayarak güzel vatanımı doğudan batıya, kuzeyden güneye saracak ve yalnızca kadınları değil tüm yurttaşlarımızı kucaklayacak Türk Kadın Hareketi'nde yer almaktan büyük onur duymaktayım. Türkiye'mizin içinde bulunduğu zor koşullarda tüm yurttaşlarımıza çağrımdır. Bir ışık, bin nefes olup birlikte yürüyelim, birlikte başaralım. Saygılarımla.